Şimdi hep beraber bir deney daha yapalım mı Ilgın?
Evet.
Yapalım mı bir deney daha?
Evet.
Bu ne çocuklar? Bu ne? Mum. Mumu hani siz böyle yaş gününüzü yaptığınız zaman, doğum gününüzü kutladığınız zaman pastanın üzerine mum koyuyorsunuz, sonra yakıyorsunuz değil mi?
Evet.
Hadi hep beraber onun gibi yapalım. Mum ne oldu çocuklar? Duymadım. Mum ne oldu?
Yandı.
Yandı. Aferin size. Şimdi şöyle kocaman bir nefes alalım böyle derin derin. Biz hava alıyoruz değil mi çocuklar? Nefes alıyoruz, hava alıyoruz. İşte bu mumun yanması için de hava alması gerekiyor çocuklar. Bu mumun yanabilmesi için hava alması gerekiyor değil mi? Acaba mum hava almasaydı ne olurdu? Bakalım mı?
Evet.
Bakalım mı bir? Şimdi bu bardakla mumun üzerini kapatalım. Bakalım neler olacak? Hep beraber gözlemleyelim. İzliyoruz. İzliyoruz.
Söndü.
Aa, ne oldu çocuklar?
Söndü. Söndü.
Söndü. O zaman mum hava almadığı, hava olmayan ortamda ne oluyormuş?
Söndü.
Sönüyormuş değil mi? Aferin sizlere. Teşekkür ederim.